Bizler güneşiz, bulutuz, yağmuruz. Bizler demiriz, kömürüz, pamuğuz. Bizler baharız, umuduz, barışız. Bizler düğünüz, horoz, zeybek, halayız. Baskıya karşı bizler H D P, sömürüye karşı bizler meclise, yasaklara karşı bizler H D P, haksızlığa karşı bizler meclise. Bizler H D P, bizler meclise, bizler H D P, bizler meclise.
Yok sayılan, inkar edilen, aşağılanan dillerin, inançların varlıklarını haykırmasıdır. Herkes kendi vicdanına sorsun. Onun izinden gittiğini söyleyenler, onu önemsediğini söyleyenler sorsunlar vicdanlarına. Bir tarafta Roboski'de katliamı kürtaj diyenler var, öbür tarafta ölüme Newroz diyenler. otuz Mart'ta tam anladığınız dilden söyleyelim. Sadece Kürtler değil, Araplar, Aleviler, Türkler, tüm ezilenler Seyhan'ı birlikte ele geçireceğiz ve hırsızların, haramilerin saldırısına son vereceğiz.
Meclise, bizler H D P, bizler meclise. Bizler türküyüz, şarkıyız, ezgiyiz. Bizler kadınız, genciz, emekçiyiz. Bizler sevgiyiz, eşitiz, kardeşiz. Bizler kırmızı, sarı, mor, yeşiliz. Özgürlük için bizler H D P, kardeşlik için bizler meclise, adalet için bizler H D P, demokrasi için bizler meclise. Bizler H D P, bizler meclise, bizler H D P, bizler meclise.